Tanıyamadın mı birden Gönül?
Yok, tanıdım da.
Ama bir yani birden bir.
Acaba Erkan döverken çek bari.
Dö döverken <laughs> dövüyor mu seviyor mu ya? <laughs> Ha?
Aa, iyi ki buluşturdum sizi.
Siz ne zamandır görüşmediniz? Yapma ya. Allah Allah. Abdullah Bey. Evet. Tasvirinizi almış bulunuyorum. Nereye? Video, video. Ha? Video çekiyor sonra da ya öyle güzel oynatıyor ki Ercüment. Takıyorum onu bilgisayara veriyorum. Sonra tak televizyona, büyük ekrana. Filmde oynatır gibi oynat ya.